Konya Büyükşehir Belediyesi Kadınhanı'nın kalbi konumunda olan Ünver Mahallesi'nde hayata geçirdiği kentsel dönüşüm çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Başkan Uğur İbrahim Altay, Kadınhanı Belediye Başkanı İrfan Karaca ile birlikte kentsel dönüşüm alanında incelemelerde bulunarak projenin son durumu hakkında bilgi aldı.
Konya'yı dirençli bir şehir haline getirmek için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Özellikle altı Şubat'ta yaşadığımız depremden sonra şehirlerimizi depreme dirençli hale getirmek en önemli önceliğimiz. Konya merkezde Konya tarihine örnek kentsel dönüşüm çalışmaları yürütürken ilçelerimizde de kentsel dönüşüm çalışmalarımızı aralıksız bir şekilde devam ediyoruz.
Başkan Altay, Kadınhanı'nda yürütülen projeye ilişkin ayrıntıları da anlattı.
Burada yüz bağımsız bölümden oluşan bir kentsel dönüşüm çalışması yürütüyoruz. otuz dükkan ve yetmiş konuttan oluşan alanda yüzde altmış aşamaya geldik. İnşallah iki bin yirmi beşin ortalarında bu projeyi tamamlayarak Kadınhanımızın en büyük kentsel dönüşümünü tamamlamış olacağız.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na ve Kadınhanı Belediyesi'ne işbirliğinden dolayı teşekkür eden Başkan Altay, deprem riski bulunan ilçelerde kentsel dönüşüm çalışmalarının devam edeceğini vurguladı ve ekledi.
Konya Büyükşehir'e yakışır, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na yakışır bir şekilde hem dükkanların hem evlerinde en kısa sürede teslim ederek depreme dayanıklı çevre düzenlemesi yapılmış mimarisiyle Kadınhanı'na değer katacak bir eseri ortaya çıkarmış olacağız. Yapmış olduğumuz işte de mimari kaygıları öne çıkararak proje geliştiriyoruz. Tamamlandığında Kadınhanı'nın en güzel blokları burada yapılmış olacak.
Kadınhanı Belediye Başkanı İrfan Karaca ise projenin Kadınhanı için tarihi bir proje olduğunu ifade etti.
Tamamlandığında gerçekten Kadınhanı'mız güzel bir çarşı merkezine kavuşacak.
Kadınhanı'ndaki tarihi dönüşüm projesi otuz bir bin dört yüz metrekare alanda iki etaptan oluşuyor.